Arkadaşlar ee, merhaba demek istiyorum ilk önce. Arkadaşlar ben e, İsmail. Arkadaşlar kanalımı yeni açtım. Ee, o demiştim. Bayağıdır diyordum ki ben niye YouTube kanalı açmıyorum demiştim. Bugün de sizlerle beraber YouTube kanalı açtım. Arkadaşlar e, kanalıma abone olup like atmanızı çok istiyorum arkadaşlar. E, bir de arkadaşlar e, şu anda Brawl Stars arkadaşlar bir e, şey e, on on beş gün oyunda e, kasmıştım. Kupa kasmıştım. O yüzden ondan sonra ondan sonra YouTube açayım dedim. Az kupa da açmayayım dedim. Ama arkadaşlar neyse e, arkadaş hesap çekilişlerimiz olacak sizlerle ve sizi çok mutlu edeceğim. Arkadaşlar bu benim kendi sıfır bir sıfır bir. Arkadaşlar e, dükkanımıza bakalım. Saniye var. Arkadaşlar mesela taş misin abi? Taş çekiliş yapacak mısın? Yapacağım. Ya yapabilirim ya yapamam. Bilmiyorum arkadaşlar. Birilerinin mesela hesabınıza girip mesela taş yükleyip işte nasıl diyeyim yani bir sürü şeyler yapabilirim. Arkadaşlar karakterlerim bunlar. yirmi bir Roza'mız var. B B Gale, Mortis. Arkadaşlar e, ileride bir var. Bak kutumuzu onu açacağız. altı bin üç yüz altmış üç kupayız gençler. Arkadaşlar e, her gün video gelmeyecek. Arada sırada gelecek. Çünkü arkadaşlar e, ders çalışacağım. Arkadaşlar yaşım e, on, on üç, on üç arkadaşlar yaşım. E, yani daha ilk YouTube kanalım yani. Ben başka hiç çekmemiştim. İlk defa YouTube kanalı çekiyorum. Arkadaşlar eğer kanalıma abone olursanız e, ben de e, çok mutlu edersiniz. Arkadaşlar bu videoya tam e, abone olursanız çok sevinirim. Arkadaşlar e, hiç laf uzatmadan e, nasıl diyeyim, kupa kasalım arkadaşlar. Bir dakika görevlerime bakayım da. Ne varmış, ne varmış? dört dokuz düşman yok et. Bunu alalım. Çift hesaplaşmada ne oynayalım? Ee, arkadaşlar ne oynasak ki? Bit alalım. Ee, arkadaşlar e, bu arada ben Kahramanmaraş'ta yaşıyorum. Arkadaşlar mesela e, çekilişlerimiz olacak. Hesap çekilişi falan demiştim galiba, bilmiyorum. Şu anda çok heyecanlıyım arkadaşlar. İlk defa YouTube kanalım olduğu için yani ne laflar diyeceğimi hiç bilemiyorum. Kusura bakmayın. Arkadaşlar Brawl Stars'ın ben e, kasıcısıydım. Bayağı güzel kasıyordum. Ama bu arada arkadaşlar e, ve şey oldu. Nasıl? Yani iyi oynayamadım, nasıl desem yani iyi oynayamadım. Arkadaşlar bir kişi öldüremedim. Neyse.
Ne boşuna diyorsun. Penny varmış. Penny alır mıyım seni? Penny baba, Penny baba, Penny baba. Arkadaşlar biz aldık Penny'yi. Ben aldım yani. Arkadaşlar bu arada nasıl desem, hmm, Brawl Stars'a yeni güncelleme gelecek diyorlar. Bilmiyorum. Bakacağız. Arkadaşlar burada neler varmış neler. Bizim haberimiz yok. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oradaki adamı da aldık gençler. Buradakini de aldık. Tamamdır. Güzel oyun. Şimdi alayım bir. Arkadaşlar bu arada Lazali'yi ben çok seviyorum gençler. Yani Lazali nasıl desem en iyi oynayan demesem de yani güzel oyuncu. Seviyorum oyuncuyu. Sen neden orada öyle kaldın desem mi demesem mi? Neden orada öylesine kaldın? Ve bu kadar gençler, birinci. Birinci. Yedi düşman, yedi, sekiz, dokuz. İki düşman daha yok edeceğiz. Sıkıntı değil gençler. Arkadaşlar mega kutu çünkü açacağız. Mega kutuda inşallah e, destansı çıkar ya da e, gizemli çıkmasını istiyorum. En çok da destansı gizemli istiyorum. Arkadaşlar nasıl desem ee, şey arkadaşlar Leon'u e, bir kere çıkartmıştım bir videomda ama o zaman da daha hiç YouTube kanalım yani hiç yani hiç yani YouTube kanalımda rahatsız değildim yani gençler. Gençler buradan bir emz aldık. Gençler buradan da bir emz aldık. Ben ölmeyeyim. Ben ölmeyeyim. Ben ölmeyeyim. Ben ölmeyeyim. Şuraya atalım. Uzak olmamız daha iyi olur. Sen gel kardeş. Büyük gibi kardeş gel buraya. Zorlaştın kardeş. İşlerin zor kardeş. Kardeş sen oradan uzaklaşsan diyorum. Uf. Gel kanka dalalım gel. Gel dalak gel. Dal dal. Dal dal dal. Bir bok edemezler de. Gençler alıyorlar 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 kaç. Kaç neyse. Sen benim öyle dediğime bakma. Sen kaç boş ver. Evet gençler. Gençler onları alalım. Gençler onu bunu alalım. Evet gençler aldık. Gençler sobelemez artık. Gençler bakın.
Evet gençler, burayı da aldık. Tamam. Gençler bu arada ölmesek iyi bir şey. Tamamdır gençler, görev tamamlandı galiba, bilmiyorum. Görev tamamlandı mı? Kardeş görev tamamlandı galiba, bilmiyorum. Arkadaşlar bu arada yine boss. Tamam. Yine tamam aldık. Hesaplaşma. Abi onu da alırsan. Tamamdır gençler, aldık. Yine birincilik bizde. Evet gençler, yüz rozetimizi de aldık. Buradan üç yüz kırk. Arkadaşlar savaş bakalım bir dakika. dört. Şunu da yaparız arkadaşlar. iki yüz elli de oradan alırız. Şu iki yüz elliyi de buradan yaparız. iki yüz, dört yüz, dört yüz elli. Bir dakika, iki yüz, beş yüz olacak. Yani şundan şunu galiba alıyoruz. Bilmiyorum. Şunu da aldığımız zaman arkadaşlar tamamdır. Şimdi Mortis'le bir maç kazanacağız. Mortis Mortis. Arkadaşlar yine çift hesaplaşmada olmadığı için tek oynayacağız. Evet arkadaşlar. Ay. Kaç dakika olmuş? yedi dakika tamam.
I bring you the gift of darkness.
Abi gerekli olan kaçmak, başka hiçbir şeye gereği yok. Sen sadece kaçacaksın yavrum. Kanka, kanka sen sakin ol, sen sakin ol. Biz sana burada sakinlik yapıyoruz. Senin yaptığın ayıp bir şey kardeş. Ah be, niye daldım? Olsun gençler, olsun olsun olsun. Ümidimi bozmuyorum, devam ediyorum. Mortis sihir. Arkadaşlar saklanmam lazım. Ee, yani birinci olmam lazım illaki. <clears throat> Ayşe şöyle kaçarak. Şuradan şunu. Abi sen de bir alamadın ya. Oho. Heh. Gençler pusu yapmamız lazım. Evet hadi bakalım, adam ölüyor ama adamlar ölüyor da.
Tamam gençler. Tam bura bizlik. Tam bura bizlik. Tamam tamam tamam. Evet. Güzel güzel güzel. Çok güzel. Tamam hadi. Oho. Tamamdır gençler. Oyun bizde. Tamam. Sakin. Üç kişi kala e, çıkacağım. Üç kişi de kalacağım ki. Hadi be. Üçüncü ben olmayayım. Yoksa olmam. Hadi be. Bir kişi kalsın. Valla kalmıyor gençler. Uğursuzluk. Supercell e, belki de benim yenilmemi istiyor. Supercell bunu bana yapma. Supercell ben suçsuz biriyim. Oo. Gençler şu anda bir kişi ölse ya. Ben anlamadım ki oyunu. Tamamdır gençler. Okey işte bu dediğim bu ya. Tamamdır ya. Tamamdır gençler. Olsun gençler. İnşallah görev tamamlanmıştır. Ya hadi. Tamamdır gençler işte bu. Evet tamamlandı. Tamamdır gençler. Şıkır şıkır yağdı görevler. Bakalım ne? Bir bok çıkmadı. Özür dilerim arkadaşlar. Çok özür dilerim. Küfür, küfür mü attım? Küfür atmadım. Arkadaşlar daha bir sürü görev var. Beş maçta böyle oynasak. Ya sezonun bitmesine zaten şey var da. Sezonun bitmesi kaç gün var? Sezon ne zaman bitecekmiş? Daha var da. Neyse gençler. Biz bir oyun böyle tek oynayalım. Gençler bu videomda altı bin dört yüz kupa ol olacağım. Hadi gençler bakalım. Kaç dakikada altı bin dört yüz olacağız? Ee, ne alayım? Ee, hangi karakter alsam? Bit almayacağım gençler. Sizin için Brock'la biraz oynayacağız. Brock'un hem de rütbesi düşük, fazla kupa verir eksiye sekti. Gençler evet başladık. Ee, Bibi kardeş sen bana bulaşmasan iyi edersin. Çünkü ben bak sana bulaşmadım, sen de bana bulaşma. Evet. Çok iyi. Çok iyi, tamam. Böyle devam edersek güzel olur arkadaşlar.
Orada ben bir Bibi mi gördüm, yanlış mı gördüm yoksa Bibi beni araya sıkıştıracak. Arkadaşlar, arkadaşlar tam da şey ya. Ya nasıl desem. Adam bizi resmen vuracak. Gençler ya. Aga be.
Game on.
Olsun. Gençler neyse videomuz buraya kadardı. Beğenmeyi unutmayın ve like atmayı unutmayın. Ve arkadaşlar abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Yani ben YouTube yeni açtığım için yani ne, ne, ne diyeceğimi bilmiyorum. Herkese görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.